Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gereğince vatan hizmetini yerine getirmek her Türk vatandaşının hakkı ve ödevidir. Bu hizmetin silahlı kuvvetlerde ne şekilde yerine getirileceği kanunla düzenlenmektedir. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'na göre bu hak ve ödev yirmi yaşına gelmiş her erkek Türk vatandaşı tarafından yerine getirilmektedir. Askerliğim hizmetini kullanarak askerlik bilgilerinizi görüntüleyebilir, durumunuza göre yapabileceğiniz veya yapmanız gereken askerlik işlemlerini gerçekleştirebilir ve askerlik süreçleri hakkında bilgi alabilirsiniz. Askerliğim hizmeti beş bölümden oluşmaktadır. Bunlar askerlik çağı öncesi dönem, yoklama dönemi, celp ve sevk dönemi, muvazzaflık dönemi ve yedeklik dönemidir. Askerliğim isimli hizmetimiz kullanım esnasında sizi otomatik olarak içinde bulunduğunuz döneme yönlendirmektedir. Burada askerlik durumunuzla ilgili detaylı bilgilendirmeler bulunmakta ve işlem yapmanız gereken bölümler üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirmeniz beklenmektedir. İçinde bulunduğunuz dönem ile ilgili merak ettiğiniz sorulara ait cevaplara, size özel sorular ve cevapları başlıklı bölümden erişebilirsiniz. Ayrıca geçmiş dönemlerinizi seçerek geçmiş dönem bilgilerinize erişebilir, gelecekte bulunacağınız dönemlerle ilgili merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz.